Şimdi e, izninizle sunuma geçeyim. Kalite etiketi alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Hocam sunumunuza geçmeden önce sesim geliyor mu acaba?
Hı hı.
Ee, bir öğretmenim şunu sormuştu.
Evet.
Hani sadece mangala mı tasarladınız diye sormuştu ama bu sizin sadece ayda yaptığınız etkinlik değil mi?
Ha, yok. Bu Ekim ayı. Ha, ben e, şey Ceyda Hocam,
Ayının olduğu için diğer aylarda da diğer zeka oyunlarına yer verdiniz. Bir öğretmenimiz de öğrencilerin resimleri, hani yüzleri göründüğü için bu sizin için sorun teşkil etti mi diye sormuştu.
bunu eTwinning'de paylaşmadım. Ondan bahsedeceğim. Bu eTwinning değil.
eTwinning'de paylaşılmayan yüzleri.
Bu bizim oku, okulda, tabii tabii okulda kendi hazırladığımız bir video bu. E, bu sadece dikkat ederseniz Ekim ayına ait bir oyun. Kasım ayında farklı oyunlar. Hatta videonun sonunda da Kasım ayında yeni bir oyuna hazır mısınız? Kasım ayında iki farklı oyunumuz vardı. Aralık'ta yine aynı şekilde. Ocak, Şubat, Mart şeklinde e, bu şekilde gidiyor. Pandemiye kadar, Şubat'a kadar e, sürecimiz devam etti. E, ve biz bu oyunları proje kurucularımızla birlikte ortaklaşa karar veriyorduk hangi oyunların olması gerektiğini. E, bu şekilde yürüttük.
Hı hı.
Bu sadece Ekim ayına özgü.
Evet.
Yani e, yıl sonuna kadar on on beş tane oyun öğrendik hep birlikte.
Ben soruları gördükçe
Ben de öğrendim, onlar da öğrendiler. Hep birlikte.
öğretmenlerimizin de e, sorularına yanıt olmuştur inşallah. Teşekkür ederiz hocam.
Tamam, teşekkür, teşekkür ederim Ceyda Hocam. Ben sunuma geçeyim hemen. Evet, kalite etiketi nasıl alınır? Burada proje, e, biz çok güzel projeler yapıyoruz ama bu projelerimizi değerlendirirken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunlar çok daha önemli. Özellikle yazma kısmı çok önemli. Burada e, kalite etiketine başvuracak bir projede on, on Türk en fazla olabiliyor. Yabancı ortak e, sayısında bir sınırlamamız yok. Bir öğretmen e, en fazla beş farklı proje adına ulusal kalite etiketi alabiliyor. TwinSpace'te sayfalar kısmı oluşturulmamışsa ya da kullanılmamış projeler e, doğrudan reddediliyor. Bunlar oldukça önemli. E, kalite etiketi başvuru formuna başlamadan önce şu koşulları taşıyıp taşımadığımızı bizim kontrol etmemiz gerekiyor. Nelerdir bunlar? Projenin ortak hedefleri ve ortak planı var mı? Projeniz bitmiş ya da son aşamada mı? Projede önemli katkılarda bulundum ve bunlar yaptığım e, başvuruda açık bir şekilde anlatıldı mı? Proje sonuçları, çıktıları gibi ortaklar arasında işbirliği görünür durumda mı? Güvenlik ve telif haklarıyla ilgili konuları göz önünde bulundurdum mu? Bunlar oldukça önemli. Eğer bunları yaptıysanız kalite etiketi başvuru formuna doldurabilirsiniz. Başvuru formunda karşımıza neler çıkıyor? Hemen bakalım. Ee, ilk önce başlangıç bilgileri var. Ee, projeye katılan öğrencilerimizin yaş ortalamalarını belirtiyor, belirtiyoruz. E, projeye katılan öğrenci sayılarınızı belirtiyorsunuz. Bunun yanı sıra e, eTwinning projesinin dışında farklı bir proje ise de bunu belirtiyoruz.
Evet, burada önemli olan e, projedeki ortaklarınızla birlikte ortak bir form hazırlamıyorsunuz. Herkes bireysel olarak hazırlıyor. Eğer diğer öğretmenle aynı birebir olduğu zaman proje direkt reddediliyor. Proje başvuru formunda neler var? Önce projemizin kısa bir özetini, kısa bir özetini yazıyoruz. Burada e, karakter sınırlaması var. Onun için e, cümlelerimiz kısa ve öz olması gerekiyor. Bin adet gibi bir sınırlama var. Mesela ben ne yazdım? E, kullanıcı adı ve şifre oluşturduk. İsterseniz kendi kullanıcı adı ve şifrenizi verebilirsiniz. E, ama biz proje kurucularımızla, proje kurucularımız bize ortak bir kullanıcı adı ve şifre belirledi. E, bu şifre ve kullanıcı adını biz yazmıştık. E, aslında bundan sonrası tamamen kendi deneyimlerimi paylaşacağım. Dediğim gibi ben de e, eTwinning'e geçen yıl başladım. Okulda e, Güler Hocam sayesinde başladım. İkimiz de kalite etiketi aldık. E, size deneyimlerimi sadece paylaşacağım. Evet, e, branşımızı yazıyoruz. Daha sonra e, bir kat, e, özel ödüllere başvurmak istiyor muyuz? Onu yazıyoruz. Projemizin hedeflerinden bahsediyoruz. E, bu özet kısmında. Projenin hedefleri arasında mesela projeyi size onun için tanıttım. Kendi yazdıklarımı ifade edeceğim için. İşte atık materyalleri değerlendirme, zeka oyunlarına olan ilginin artması, e, en az maliyetle öğrencilerin zeka oyunlarına sahip olması, özellikle Web iki tanıtma araçlarını kullanma gibi şeyler vardır dedik. Özet kısmında dikkat etmemiz gereken şey nedir? Ona bakalım. Özette aslında önemli olan e, projenin diğer projelerden farkı ne? Önemli olan aslında bu. Ya da şöyle söyleyelim, projenizin özgün bir değeri var mı? Yani mesela zeka oyunlarıyla ilgili belki yüz tane proje vardı. Peki sizin projenizi diğer projelerden ayıran şey ne olabilir? Gibi oraya da bir cümle eklerseniz e, özette çok daha iyi olur. Ben şöyle yazmıştım. E, atık e, bu proje zeka oyunları ve atık materyallerin değerlendirmesi konularını içerdiği için özgün bir değer taşımaktadır. E, ve atık materyallerle oluşturulabilecek yaratıcı materyaller konusunda topluma örnek teşkil etmektedir. Bu durum hem ülkemizde çevre bilincinin geliştirilmesi hem de atıkların yenilikçi ürünlere dönüştürülmesine yardımcı olacaktır. Burada projenin özgün olup olmaması oldukça önemli. Projeleri e, ben şunu düşünüyorum. E, projelerde önemli olan, evet çok güzel projeler yapıyoruz. Bir kısmımız kalite etiketi alıyor, bir kısmımız alamıyor. E, yazı dili çok önemli ya da e, anahtar kelimeler vardır. O anahtar kelimeleri kullanmak e, çok daha önemlidir. Bunun için mesela özet kısmında e, projenizin özgünlüğünden bahsederseniz artı puan alabilirsiniz.
Proje başvuru formunda proje sonuçlarına doğru bağlantı var. Bunlar TwinSpace'te bulunmayan e, herhangi bir projenin çevrim içi olarak kullanılabilen sonuçlarına e, verdiğimiz linklerdir. Mesela neler yazmışız? Facebook grupları olabilir, zekanı geliştir, e, blog sayfası olabilir, e, Padlet olabilir, e, yaptığınız gruplar olabilir, yerel haberler, sanal sergi olabilir. Bunlar proje, projeye doğru bağlantılarımız. Proje başvuru formunda da şöyle var. E, diğer belgeler kısmı var. E, bu belgelerde sizin sayfanızda olmayan ama sunum, ses kaydı, video gibi online bulunmayan diğer dosyaları yükleyebiliyorsunuz. Burada da maksimum e, üç adet yükleme yapabiliyorsunuz. Proje başvuru formunun ikinci bölümü çok önemli. Burada beş tane kriter var. Eğer siz e, yeni başlayanlar da sanırım e, yoğunluktaymış. Şöyle yapabilirsiniz. E, iki bin yirmi Ulusal Kalite Etiketi Değerlendirme e, süreci diye girerseniz orada zaten size çok detaylı bir biçimde açıklama yapıyor. Ben bu kısa süreçte size bunları hakkında e, önemli gördüğüm şeyleri, deneyimlerimi paylaşacağım. Proje başvuru formunun ikinci bölümünde beş tane kriter var. Birinci kriterimiz eğitimsel yenilikçilik ve yaratıcılık. İkinci kriterimiz öğretim programlarına uyum. Üçüncü kısım partner okullar arası işbirliği. Dört, teknoloji kullanımı. Beş, sonuçlar, etki ve e, belgeleme. Bunların her birinden her biri beşer puan. Ve bizim e, en az üç puan almamız gerekiyor. Yani üç çarpı beşten e, en az on beş puan alan kalite etiketi alıyor. Ayrıca proje kurucularına artı beş puan daha veriliyor. Ama eğer eTwinning'e yeni başladıysak e, aslında ortak bir proje bulmamız ya da proje e, projeye ortak olmamız ve süreci öğrenmemiz bence çok daha e, güzel olur. Öğrendikten sonra da tekrar projelere kendi projenizi kendiniz e, oluşturabilirsiniz. Bu beş bölümde neler var? Onlara bakalım. Eğitimsel yenilikçilik ve yaratıcılıkta e, proje çalışması sırasında karşınıza şöyle bir form geliyor e, kalite etiketinde. Bu formda yine iki bin karakter. E, bunları bir Word dosyasına doldurup sisteme yüklerseniz sizin için daha kolay olur. Eğitimsel yenilikçilik ve yaratıcılıkta neler yapılıyor? Proje çalışması sırasında öğrencilerinizde kullandığınız eğitim hedefleri ve pedagojik yaklaşımlar neler? E, grup çalışması mı yaptınız? Bağımsız araştırmalar mı yaptınız? Öğrencileriniz çok küçük ise onların ilgisini çekmek için kullandığınız yöntemler neler? Bunlardan bahsediyoruz.
Özellikle öğrenci merkezli etkinlikler çok önemli. Proje tabanlı, sorgulama tabanlı pedagojiyi kullanmanız çok önemli. Etkinlik çeşitliliği önemli. Ee, ve projede birlikte karar vermek çok önemli. Özgünlük, yaratıcılık. Zaten bunlar olduğu zaman pedagojik yenilikler ve akademik titizlik de ortaya çıkıyor. eTwinning projelerinde daha çok e, öğrenci merkezli etkinliklerin olması gerekiyor. Eğer e, öğrenci merkezli etkinlikler yoksa zaten kalite etiketi alma gibi bir ihtimalimiz kalmayacak. Evet, şimdi biraz önce beş puandan bahsetmiştim. Her kriterin beş puanı var ve buradan bizim üç puan almamız gerekiyor. Eğer proje öğretmen merkezli ise, öğrenci merkezli çalışmalar yoksa, projenin hedefleri belirlenmişse hiç puan alamıyorsunuz. Ee, eğer projeyi sadece öğretmen tasarlamışsa, öğrenci merkezlere çok az etki, çok az yer verilmişse, kararlar öğretmenler tarafından alınıyorsa bir puan alıyoruz. Bunları biraz detaylı e, ifade ettim. Daha sonrakilerde bunlardan çok fazla bahsetmeyeceğim. iki puan alıyorsam etkinliklerin bir kısmı öğrenci merkezi ise iki puan alıyoruz. Ama etkinlerin birçoğu öğrenci merkezi ise üç puan alıyoruz. Bizim için önemli olan şu kısım. Yani şu aldığımız üç puanlı kısım üç, dört ya da beş. Etkinliklerin birçoğu öğrenci merkezlidir. Öğretmenler projede birlikte karar alırlar. İşte etkinlik çeşitliliği vardır. Pedagojik yenilikleri projeye dahil etmiştir. Ee, öğrenme yöntemlerini açıklamıştır. Projenin hedefleri belirlenmiştir ee, gibi cümleleriniz evetse buradan üç puan alıyoruz. dört puan da aynı şekilde birazcık daha e, detaylandırılmış. beşe geçecek olursak e, etkinlik çeşitlilikleri oldukça fazladır. Öğrenciler öğrenme süreçlerinde aktif rol almışlardır. Öğrenciler kararları alırlar, projenin temel yönleriyle ilgili görüşlerini bildirirler. Bu kısım çok önemli. Peki ben bunları yaptım diyorum ama peki ben bunları nasıl yaptığımı kanıtlayacağım. Kanıtlama kısmı çok önemli bizim için. Bu kanıtlama kısmını da e, forumlar, sohbetler ve diğer alanlardaki tartışmalarda e, biz bunları ifade, ifade edeceğiz. Sadece fotoğraf çekerek evet biz bu çalışmaları yaptık ya da yapıyoruz anlamına gelmiyor. Zaten çal- yaptığımız çalışmalarda eTwinning e, portalına yüklerken yani böyle gülen yüz falan da çok koymuyoruz. Daha çok e, ya yaptığımız işe odaklanıyoruz, öğrenciyi ya arkadan çekiyoruz e, ya da işte buğulama programlarımız var. Buğulama programlarımızdan e, biz bunun öğrencilerin yüzünü görünmeyecek şekilde yap- yapıyoruz. E, buradaki videodaki e, size izlettiğim videoda okul olarak hazırlamıştık biz bu videoyu. E, TwinSpace'te böyle bir şey paylaşmadım. E, burada önemli olan forumlar, sohbet ve diğer alanlar. Mesela biz projede e, hem proje kurucularımız hem de bizler forumları çok aktif bir biçimde kullandık. Öğrenciler orada kendi düşüncelerini ifade ettiler.
Neler yapabileceklerinden bahsettiler. Ee, sürekli sistemi takip ediyorlardı. Hangi öğretmen hangi çalışmayı yapmış, hangi öğrenci neler yapmış. Burada forumları kullanma, kullanmamız demek ya da öğrencilerin bunları kullanması demek öğrenci merkezli etkinlikler anlamına aslında geliyor. Mesela eğitimsel yenilikçilik ve yaratıcılık. Ee, burada neler yazabiliriz? Bundan bahsedeceğim. Dediğim gibi yazı dili de çok önemli. Burada anahtar kelimeler var. O anahtar kelimeleri e, kullandığımız ya da yaptığımız sürece kalite etiketi e, çok rahat bir şekilde alabiliriz. Mesela ben kendi projemde şöyle ifade ettim. Öğrenciler takımlara ayrılarak işbirliği içerisinde çalıştı. Proje tabanlı öğrenme ile soru sorma, araştırma yapma imkanı elde ettiler. Mesela proje tabanlı öğrenmeyi gerçekten biz kullandık. E, çeşitli teknolojik araçlar, kaynakları kullanarak öğrendiler. Sunuş yolu öğretim metoduyla hazırlamış oldukları slaytlar ile arkadaşlar oyunların kurallarını öğrettiler. E, yaratıcılıkları gelişti. Kendilerine özgün tasarımlar e, yer aldılar. Aynı zamanda araştırma inceleme yöntemiyle e, tasarlayacakları şeyleri araştırdılar gibi cümlelerle eğitimsel yenilikçilik ve yaratıcılık kısmını bu şekilde tamamladım. İkinci kriterimiz de öğretim programı ile bütünleşme. Bu da yine aynı şekilde e, proje mevcut müfredatınıza, ders konunuza, konularınıza nasıl entegre etmeye çalıştınız? Aynı zamanda çoklu disiplinli bir yaklaşım e, izlediniz mi? E, beş şıkkında da pro, e, proje çalışmalarının sırasında öğrenciler hangi anahtar yetkinlikleri ve becerileri geliştirdi e, gibi cümleler yazıyorsunuz ve iki bin karakter oluyor öğretim programları ile bütünleşmede. Burada müfredatla proje hedefleri arasında kurulan bir bağlantı var mı? Buna çok dikkat ediliyor. Öğretim programları ile ilişkilendirdiniz mi? Kendi kazanımlarınızla arasında mantıklı bir ilişki var mı? Ve en önemlisi de diğer disiplinlerle kurulan bağlantı. Tamam, ben mesela matematik öğretmeniyim, matematik projesi yaptım ama e, zeka oyunlarıyla ilgili acaba diğer e, alanları da ilgilendiriyor mu? Bu da oldukça oldukça önemli. Eğer işte dediğim gibi beş puandan üç puanı almamız gerekiyor. Eğer hiçbir bağ kurmamışsanız zaten sıfır, bir, iki diye geçiyor. Biz üç ve sonrasına bakalım isterseniz. Dediğim gibi bunu internet üzerinden çok rahat bir şekilde e, bulabilirsiniz. Evet, etkinlikler açık bir şekilde müfredat hedeflerini ve içeriğini içeriyor mu? Multidisipliner etkinliklere, çalışmalara yer verilmiş mi? Eğer bunlara yer verdiyseniz ya da bundan sonra yer verirseniz kalite etiketi almanı, almanız daha da kolaylaşır. Temel yeterlilikler ve beceriler, içerikler, hedefler, faaliyetler arasında bir ilişki var mı?
Evet, mesela ben öğretim programı ile bütünleşme kısmında şöyle ifade ettim. Aslında yapılan hatalardan biri de işte zeka oyunları, işte diyelim ki zeka oyunları ile ilgili bir tasarım yaptık. Şu kazanımla, hatta kazanım numarasını verdik. sekiz nokta iki nokta bir kazanımıyla ilişkili, ilişkilidir dememiz yetmiyor. Bunun bir de açıklamasını yapmamız lazım. Ben şöyle şöyle çalışmalar yaptım ve bu çalışma bunlarla ilişkili. Bu kazanımla ilişkili dediğimiz zaman zaten aslında öğretim programı ile bütünleştiğini e, ortaya çıkarıyoruz. Mesela ben kendim e, ifade ederken şöyle yazmıştım. Öğrenciler zeka oyunlarını genellikle benim rehberliğimde işte öğle aralarında e, ya da işte teknoloji tasarım dersinde, resim dersinde bunları e, bunları yaptılar. Aslında kendileri yaparak, yaşayarak öğrenmiş oldular. Mesela özellikle Surakarta e, oyunu öğrencilerimiz tasarlarken çemberin çapı, yarıçapı, çevresi gibi konularda neler yaptılar? Somut hale getirerek konuyu daha iyi öğrendiler. Bunu birebir yaşamış oldular. Bunu direkt kazanım olarak vermedim de açıklamalı bir şekilde ifade ettim. Bu oldukça önemli. Ee, onun dışında e, dediğim gibi diğer disiplinler arasındaki ilişki çok önemli. Bizim projemiz gereği e, çoklu disiplinler bir yaklaşım izlendi. Özellikle mesela fen bilimleri dersindeki e, atıkların geri dönüşümü konusunu kazanımıyla e, oldukça ilişkiliydi. Teknoloji tasarımdaki tasarım e, kazanımıyla yine aynı şekilde ilişkiliydi. Resim dersiyle ilişki kurduk. Bunları detaylı bir biçimde açıklayacağız. Sadece kazanım numaralarını vermeyeceğiz. Öğretim programları ile bütünleşme bu şekilde. Üçüncü kısım e, partner okullar arasındaki işbirliği. E, bu da oldukça önemli. Hani bizim projedeki amacımız sadece projeyi kendimizin yapması değil. Evet, benim kendi açımdan gizli bir amacım vardı. Hani benim amacım e, tüm öğrencilere e, bu zeka oyunlarını e, öğretmekti. E, herkesin e, en az maliyetli zeka oyunları tasarlamasını, tasarlamasını ve evlerinde atık materyallerden zeka oyunlarının bulunmasını sağlamaktı ama e, biz bu projeyi mesela dokuz öğrenciyle e, yürüttük. Bu dokuz öğrenci tamamen okullarda, okullar arası işbirliği sağladık e, diğer okullardaki hem öğretmenlerle hem de öğrencilerle. E, burada da üç tane kısım var. E, sizin ve ortağınızın işbirliği yaptığı yönler, öğrencilerin birlikte e, yaptığı aktiviteler, Projenin nihai ürünlerin öğrenciler tarafından nasıl gerçekleştirdiği. Yine burası da iki bin karakter. Burada da hani birinci kısım, ikinci kısım, üçüncü kısım diye geçecek olursak e, bunları ifade ederken bir de TwinSpace cevaplarımızı gösteren linkler veriyoruz. E, en fazla bu yıldan yıla değişiyor. on tane link e, verebiliyorsunuz. Peki burada neler var? Partner okullar arasındaki işbirliği kısmında. Ona bakalım. Öğretmen, öğrenci, öğrenci iletişimleri var mı? Peki biz bunu nasıl kanıtlayacağız? Evet, öğretmen öğrenci iletişimi vardır demek yetmiyor. Ee, dediğim gibi bunlar için e, forumlarda yine öğrenciler yorumlar yapabilir, TwinSpace'i aktif bir biçimde kullanabilir. E, biz proje kurucularımızla e, sürekli webinarlar e, düzenliyorduk. Bu şekilde yapabilirsiniz. Öğrencilerimle, ben kendi öğrencilerimle çevrim içi toplantılar düzenliyordum TwinSpace kısmından. Aynı şekilde e, öğrencilerimizle sürekli etkinlikler yapıyorduk. Diğer okuldaki öğrenci ve öğretmenlerin ne yaptığını TwinSpace sayfaları üzerinden e, paylaşıyorduk. Onun dışında ortak ürünler çok önemli. Ortak yaptığımız çalışmalar önemli. E, ikinci bir kısım da karışık ülke takımları. E, karışık ülke takımları genellikle karıştırılıyor. E, karışık ülke takımları e, adı üstünde başka ülkelerden e, olmalı, olması gerekiyor. Mesela ne olabilir? E, ortaklaşa bir şiir olabilir. Akrostiş çalışması yapacaksınız. Onun karışık ülke takımı olabilmesi için başka ülkelerden e, öğrencilerin olması gerekiyor. Kendi e, Türkiye genelinde yaptığımız çalışmalar karışık ülke takımlarına